Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, sevgili kardeşlerim, abilerim, izliyorsa ablalarım, annelerim diyeyim, sözlerime başlayayım. Bir videoda da kardeşiniz Selçuk karşınızda. Videomuzun konusu tabanca bulundurma ruhsatı. Kimler tabanca ruhsatı alabilir? Yani tabanca bulundurma ruhsatı alabilir. Kimler? Hepimiz alabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olan, vatandaşı olan herkes silah bulundurma ruhsatı alabilir. Ama sabıkasında, sicilinde herhangi bir problem yoksa, beş bin liranın üzerinde vergi borcu yoksa, eğer beş bin liranın üzerinde vergi borcumuz varsa bunu yapılandırmışsak eğer, bu şekilde de müracaatta bulunabiliriz ve silah bulundurma ruhsatı alabiliriz. Yani bulundurma ruhsatlı bir silah alabiliriz. Ee, hatırlatmam gereken başka, bilgilendirmem gereken başka ne var diye bakıyorum, düşünüyorum. Ne var? Evet, bulundurma ruhsatlı silahımı sağa sola götürebilir miyim? Atıyorum, iş yerime götürüp iş yerimde bulundurabilir miyim? İş yerimde ise evime götürüp evimde bulundurabilir miyim? Tek bir adres belirtiyoruz değerli arkadaşlar. Bu adresin dışına silahımızı çıkartmamıza müsaade etmiyorlar. Şu şekilde müsaade var. Poligona götüreceksek eğer, yani atış için götüreceksek Emniyet Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Diyoruz ki memur bey, ayın beşinde, yani ocağın beşinde ben bulundurma ruhsatlı silahımla atış yapmaya gideceğim falanca poligona, falanca adresteki. Onlar da izin yazıyorlar. O gün içerisinde belirtmiş olduğumuz poligona gidiyoruz ve orada atışımızı yapıp silahımızla tekrar geriye dönüyoruz. Bu şekilde bir sevk kağıdı veriyorlar bize. Veya e, tamir ettirmek istiyorsak tamir için bir tamirhane belirtiyoruz. Tamirhanenin, hoş geldin Macit abi. Öyle mi? Video çekiyorum. Bir dakikanı alacağım. Kusura bakma, olur mu? Tamir için belirttiğimiz adrese emniyetin izniyle götürüp getirebiliyoruz. Verdiği sevk kağıdıyla. Değerli arkadaşlar, bulundurma ruhsatı, yani sabıkasında, sicilinde problem olmayan herkes alabilir. Taşıma ruhsatı konusuna da daha sonra geleceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.